Ne var güzel abi. He <laughs> abi. Çek bir fotoğrafımızı çek. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? az önce bülbül gibi ötüyordun ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az bir önce bülbül gibi ötüyordun. Ben de dedim abim iki kahve vereyim dedim. Yani para falan da alayım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad Pitt'i gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın yüzyılı onunla benzetçeler. Bak bunu da çök. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, iltifatlara çay mı içtin sen? <laughs> bak, bak doldururken. Lan oğlum bırak çayı pislik çay içinde. Şey seni çay şöyle çay. Pislik içinde lan şey. Çay mı? Al, Baksana bak. şimdi. Nerede yaptın lan? Güzel abim benim. Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz, için için. <laughs> Bu da aynen öyle yani. Ayıp ettiysen var ya. Sen bunu hiç 10 yaş gençleştirdin. Suyu hiç, denizden hiç. mi aldın? Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten, yarısı denizden, yarısı <laughs> balgam, yarısı Neyse abi beni tanıdıklar. Bak yengemizin... Oğlum midem bulanıyor, iyice midem bulandırdı bak. Yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengemi şeker atmıyor. Ben ne amcamın kızı. Şu mısın? kaşık Tıze. senin dudaklarına çarpsın. Yani. Allah belanı Amcanın evet. kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. <laughs> ne eniştem benim. Açık ol açık. Şeker atmamızın gerek yok. Senin her gün 15 şeker senin evet, dudaklarına evet. çarpsın yeter zaten. Ne gerek var? Tam sana? çakal ya. Üç tane atayım mı? abi? Üç tane. Sen nerede oturuyorsun? Ben sen orada oturuyorum abi sen. Belli zaten. <laughs> sen abi. <laughs> Bahçeli evlerde. Bahçeli evlerde. On numara beş oldu. Üç tane atıyorum abi. He? Bir, iki, üç. Yenge sen? Ee, eniştemin amcanın oğlunun kızı kaç şeker? Bir, iki, üç. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Buyur, Önce ederim. bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine sıcak. Odunum oğlum ben odun odun. Abi. Estağfurullah sen direkt benim <laughs> Öyle böyle yengem. İkmeye bak. Ya. Al yanında bulunsun. Enişteme mi Sana ne oluyor yengem? Parayı mezara mı götüreceksin? Kefenin cebi yok al şunu ya. Allah'ım yarabbim al. Al. İlla diyor sen Alış. benim ayaklarıma kadar getir. Şöyle bir güzel. <laughs> Afiyet başı. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet. Gidelim abi iki buçuk beş maaşı, serbest. Bakalım yakışıklı olduğun kadar da centilmenmişsin. Hayır dişler kolay gelsin. Biz de pazarlıksız mal Aynen abiyim zaten üç altı yedi ben sana iki buçuk beş yaptım. Pazarlık pazarlık. Gözlere sen nerelisin Ben mi nerelilere benziyorum? Kars Vegas Ligor Texas. Kastigor mu? He. Ama. Sen abi. Oo. Abi hepimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var? Oo yapmaya. Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin annenin geldi benim annemi Hepimiz zincirleme akrabaysan Sen niye diyorsun ya? Sen de benim akrabamsın yani. <laughs> İşler <Hiç gülüyor> mi? Benziyoruz ama. Var mı ya? He. Sen biraz daha yakışıklısın. Yere <laughs> gideceğim. Ya ben işte gözümü attın kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz <laughs> ettin bizi kapat ya. Kapat.